Şu anda Sri Lanka'nın en iyi çay markası olan Damro'ya geldik. Bunu en iyi diye ben söylemiyorum. Tuktukçu, burada doğmuş büyüyen Nuwara Eliyalı Yağız delikanlı tuktukçu abimiz diyor. Biz Pedro Tea Garden'a gidecektik. Fakat Pedro'ya hem giriş bin beş yüz rupiymiş hem de akşama doğru açılıyormuş. Biz şimdi buraya giriş ücreti vermeyeceğiz. bin beş yüz, bin beş yüz, üç bin kar ettik yani. Ve de burası daha iyiymiş. Altta zaten bakın görüyorsunuzdur bir sürü tur otobüsü falan var. Yani bütün Nuwara Eliya yazdığınızda ilk karşınıza direkt Damro Tea Garden çıkıyor. Biz başta gelir miyiz gelmez miyiz diye düşünüyorduk fakat geldiğimiz için sevinçliyiz şu an.
Five years old.
Hmm.
We have one thousand two hundred acres in this plantation and one thousand workers, six hundred eighty tea pickers women and three hundred twenty men. Normally men do the hard work like a fertilizing, pruning, drivers carry the bag like that. But the tea pickers only women. And to make a good cup of tea, they just collect the light green leaf like this.
Bunlar burada kuruyormuş. Okey.
one thousand workers working here.
Dev gibi yapmışlar. Oo. Herkes anlatıyor birbirine. Grup grup kim gelirse.
We send our plantation as a fertilizer. After good tea, we send to the dust machine. They separate the dust and the leaf. Normally, dust also not good if we use as a fertilizer. Difference on silver tea and the white needle. But comes from the same bud, it's hundred percent naturally sun-dried. For this, use the hot dryer machine. Normally, these are the best tea. Decaffeinated tea has more antioxidant.
Kaçak çay yok mu ya?
The same tea leaves like this, we can reuse it.
Kaçak çay dediğimiz arkadaşlar Sri Lanka çayı.
Black tea, sir.
White tea, right?
No, no, this is black tea.
Huh?
Black tea. White tea will come.
What, what kind of?
Uh, B O P.
Ha, okay. Şimdi çay tadımına geldik. Önden zaten normal çaylarımız geldi siyah. Bu white tea, bu da golden tea. Burada çaylı kek var, tea cake. Bu da çikolatalı kek. Şurada fiyatları da şaka gibi sadece kırk beş T L. Ya bir buçuk dolar falan. Hadi bize afiyet olsun.
Yoldan dağ çileği aldık. Müthiş ya. Biz aldık kral. Hadi yiyelim bakalım.